Perpa B Bloğun yeni firması YUDİSOFT, dokuzuncu kat bin dört yüz seksen altı numarada açıldı. YUDİSOFT Yazılım Programlama şirketi, sistem, veri tabanı, network, web sayfası ve benzeri yazılımlarıyla müşteriye özel yazılımların kodlanması gibi konularda hizmet veriyor. Firma sahibi Yusuf Aslan, Yudisoft'u Perpa T V'ye anlattı.
Firmamızın Türkiye'de üç şubesi, Azerbaycan'da bir şubesi, toplamda dört şubemiz vardır. on dokuz on bir iki bin yirmi iki tarihinde firmamızın bir kolu Perpa Ticaret Merkezi'nde açılmıştır. Firmamız müşterilere özel yazılımlarla, P H P yazılımlarıyla, JavaScript'lerle hizmet vermektedir. E-ticaret siteleri, sanal postlar, entegreler, web siteler, kurumsal üst düzey, alt düzey web sitelerin yapılmasıyla müşterilere özel hizmet veriyoruz. Müşterilerimize Google A D S sorunları, My Business hesaplarında konumların kapatılması gibi tüm hizmetleri beraber çalışarak onların tüm sıkıntılarını aradan kaldırıyoruz.
Açılışta konuşan YUDİSOFT firma sahibi Yusuf Aslan, öncelikli hedeflerinin müşterilerine daha iyi hizmet sunmak olduğunu belirtti.
Şubelerimiz ve personellerimiz yedi yirmi dört müşteri öncelikli hizmetleriyle Google ve diğer şirketlerle beraber verdiği hizmetlerden dolayı birçok mükafatlar kazandı. Firmamızın faaliyet alanında müşterilere özel yazılımlarla sunucularımızda beslenen kurumsal çalışmalarda çok hizmetler sunuldu. Saygıdeğer Perpa yönetimine, Perpa esnaflarına, aile üyelerine ve misafirlerimize yeni açılışımızda bizlerin yanında olduğu için teşekkür ederim.
YUDİSOFT Yazılım Programlama, Perpa B Blok dokuzuncu kat bin dört yüz seksen altı numarada hizmet veriyor. yudisoft nokta com nokta tr, telefon dört yüz kırk dört otuz altı doksan beş, destek ekibi et yudisoft nokta com nokta tr.